Herkese merhaba, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere tıp fakültesinde tablet kullanmak mı daha avantajlı yoksa laptop kullanmak mı? Bununla ilgili bir video çekiyorum. Üniversitede zaten bir şekilde hani e, tablet veya laptop hani herhangi bir e, dijital araca ihtiyacımız oluyor. İşte sunum hazırlamak gerekiyor, depolama alanına ihtiyaç oluyor. Peki tıp fakültesi için hangisi daha avantajlı, hangisini almak bizi daha rahat ettirir? Bununla ilgili tecrübelerimi paylaşmak istiyorum. Öncelikle e, tıp fakültesinde zaten işte ilk üç sene komite ve kurul şeklinde ilerliyor dersler ve her kurulun, komitenin kalın kalın e, ders notları oluyor. Sene başında fotokopiciden kurulun ders notları alınıyor ve işte e, okula giderken onların üzerine not alınıyor. Bu konuda ben tabletin gerçekten çok faydasını görüyorum. Hem her gün yanımda e, o kurul kitabını taşımama gerek kalmıyor. Hem renkli bir şekilde slaytlar elimin altında olduğu için benim için daha verimli oluyor. Yani mesela anatomide özellikle küçücük noktanın, işte deliğin, her şeyin ismi oluyor ve o kısımlar siyah beyaz slaytta çok net olmayabiliyor. Tablet kullandığınızda mesela böyle her şeyi çok daha rahat yaklaştırabiliyorsunuz, daha inceleyebiliyorsunuz. Biraz daha neyin ne olduğu net oluyor. E tabii e, bunun aynı işlevi atlaslar da görebiliyor ama yanınızda atlas taşımanıza gerek kalmıyor. Atlaslar ya da tıp fakültesinin kitapları böyle böyle ağır ve kalın kitaplar ve bunların işlevini bir tablet çok rahat görebiliyor. Mesela bu işte Netter'in e, P D F'lerini, Sobotta'nın hepsinin bize ulaştırıyorlar P D F'lerini. Tabii ben yine işte mesela Guyton'ı falan satın aldım. Ben biraz daha ım, elimin altında textbook'lar bulunsun istiyorum. O yüzden aldım. Ama onların P D F'lerini hocalar bize bir şekilde ulaştırıyor. Ya da kendiniz de bulabilirsiniz. Ve onları da e, dijital ortama yüklediğinizde elinizin altında şu kadarlık bir kitap, şu kadarcık bir <laughs> tabletin içinde yer almış oluyor. O açıdan ben yine tableti çok avantajlı buluyorum. Şunları <laughs> üstünden kaldırayım. Öyle oldu. Ben e, çıkmışları yine bu şekilde kağıt olarak satın alıyorum. E, çünkü bunları üzerine çözmek daha rahat. Ama çıkmışlarınızın da P D F hali olabiliyor. Mesela hoca derse geliyor, işte slaytını açıyor, bir bakıyorsunuz kurul kitabında, işte satın aldığınız o kurul kitabındaki e, slide bir önceki senenin slaytı, hoca slaytını güncellemiş. Öyle olunca bir daha o slaytlara da e, erişmeniz gerekiyor. İşte onları tekrar zaten sınıf grubuna vesaire atılıyor ama bir şekilde ya onları da çıkartmak gerekiyor ya da bilgisayar ortamından, telefondan vesaire çalışılacak. Hal böyle olunca mesela ben hoca o slaytı attığında Ders arasında bile gidip onu tabletime yükleyebiliyorum. Hatta ikinci derse o slide üzerinden not almaya devam edebiliyorum. E, o açıdan da ben çok rahat olduğunu düşünüyorum. Bizim okulda pratik sınavlarına çalışırken Sobotta'dan görseller sunuyorlar ve biz onların ne olduğunu e, tahtaya yansıdıktan sonra sınav kağıdına not alıyoruz. Bu konuda da ben yine kesinlikle tabletin çok faydasını gördüm. Buradan bir pratik notumu açayım. Burada bütün görselleri yüklüyorum. Sonra bunların üzerine e, şu şu kısımlarını beyaz kalemle çiziyorum. Sonra tek tek bunları işte ne olduğunu hatırlamaya, bulmaya çalışıyorum. Bu şekilde çalışmak gerçekten daha yararlı oluyor benim için. Diğer türlü hani sürekli e, zaten Sobotta'da, Atlas'ta görüyor oluyoruz ya o yerin ismini. Yani bu şekilde kapatıp üzerine çizip e, bulmaya çalıştığımda öğrenip öğrenmediğimi bana daha iyi göstermiş oluyor. Anatomi çalışırken tablet benim gerçekten işimi çok kolaylaştırıyor. Bir de çok sevdiğim bir şey daha var. Bu da e, üç D anatomi atlası. Şu şekilde bir anatomi atlası. Bunu size özellikle çekeceğim. E, biz birinci sınıftayken beşerli gruplar halinde, e, yanlış hatırlamıyorsam öyleydi, uygulamayı satın almıştık. Normalde ücretli bir uygulama. Yani bütün özelliklerine erişemiyorsunuz. Ama bu sene <laughs> kur farkından dolayı o kadar fiyatı arttı ki yani kimseden ses seda çıkmadı satın alalım diye. Öyle olunca ben de tek başıma almak istemedim ama bir taktiği var bunu kullanmanın, bedava kullanmanın. Şimdi size onu göstereceğim. Arkadaşlar bunun için de şöyle bir şey yapıyoruz. Hemen Google açıyoruz ve buradan random mail yazıp buradan bekliyoruz. Bize bir adet mail gönderecekler. Bekliyoruz, bekliyoruz. Bunu kopyaladık. Sonra geri geliyoruz. Hemen giriyoruz uygulamamıza. Şuradan çıkış yapıyoruz. O da benim zaten yine e, geçici mail adresiyle aldığım bir hesaptı. Buradan get start. Ve e, mail adresimizi şöyle, ay durun. Şuraya yapıştırıyoruz. Next. Şifre ne olsun? Kanalıma <laughs> abone olun lütfen. A'yı büyük yapalım. Abone bir iki üç olsun. Buradan da e, gerekli <laughs> e, mesajımızı verdik. Next. İsim R, böyle hızlıca geçelim. Ne için kullanacağız? Öğrenciyiz.
Ee, bunları da hemen aa, dördüncü sınıf. Bir an dördüncü sınıf olma ihtimalim çok tuhaf geldi. Dört olsun ya, bir seferde öyle olsun. Buraya da bir şeyler yaz yapalım, geçelim hızlıca. Bisiklet. Bence en zor kısmı burası. Çünkü beni bunlardan nedense hep robot sanıyorlar. Gerçekten robot değilim ya. Bak bin tane resim gönderdi. İnanmıyor hala. Bisiklet kaldı mı arkadaşlar? Bisiklet yok ki başka. Ha, doğrula demem gerekiyormuş. Vallahi değilim robot. Şimdi aa dur. Şimdi şeye onaylamamız gerekiyor. Hmm, niye gitti bu sayfa? Bu sayfa gitmiş. Heh. Aynı e-postayı verecek muhtemelen. İnşallah öyle olur. Heh. Buradan onaylıyoruz. Yes, it's me. Ve böylece bedavaya üç günlük kullanım hakkımız oluyor. Yani mevcut şartlarda <laughs> yapabileceğimiz en mantıklı yöntem bu diye düşünüyorum. Şimdi bakın bütün özellikler açıldı arkadaşlar. İşte arterler, venler, sinirler, lenfatik sistem, her şey. Endokrin sistemi ne kadar ki ben endokrinde hiç e, bunu kullanmamıştım, üşenmiştim yapmaya. O kadar da zahmetli bir iş değil yani, gördüğünüz birlikte yaptık. İşte bu şekilde bunu e, kullanımı ile ilgili isterseniz videoda izleyebilirsiniz ama zaten çok zor değil. E, buradan merak ettiğiniz kısmı aratabiliyorsunuz. İşte atıyorum nervus, işte bir şey olsun. Nervus vagus'u göstersin bize. Burada e, diğerlerini saklayıp onu görebiliyorsunuz. Yani bunu şu an anlatmakla uğraşmayacağım. Çünkü bu atlas çok kapsamlı bir atlas ve e, yani çok zaman gider bunu anlatmaya kalkışırsam. Bu şekilde bu anatomi atlasından da faydalanabilirsiniz dijital ortamda. Ben bunu da çok faydalı buluyorum. Bilgisayar ve tablet karşılaştırması yapalım. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Benim bilgisayarım Lenovo IdeaPad beş on dört inç olması lazım. Bir bakayım doğru mu hatırlıyorum. Evet, IdeaPad beş Intel Core işlemcili. Yani i beşti benimki. Bir de Windows on bire uygun muydu? Öyle bir şey hatırlıyorum. Ben aldığımda FreeDOS almıştım. İşte fiyat biraz daha fark ediyordu. Daha uygundu. Laptopumdan memnunum ama şöyle bir şey. Biraz edit programında zorlandığı zamanlar oluyor. Çünkü ben DaVinci Pro kullanıyorum. O da biraz ağır bir program muhtemelen. Onunla alakalı diye düşünüyorum. Onun dışında ben boyutunu çok seviyorum. Hani alırken bir dakika şöyle kapatsam. Kapatayım yani, buradan bir şey göstermeyeceğim zaten. Boyutu hani gerçekten şu şekilde.
Bu da tabletim. Tabletim on nokta beş inç olması lazım. Şu an kaptan dolayı biraz daha büyük duruyor olabilir tablet. Ama daha küçük normalde. Ee, bu da on dört inç diye hatırlıyorum ya da on dört nokta altı diye mi geçiyor? İşte yani, e, normal bilgisayar boyutunun bir boy küçüğü olan bilgisayarlardan. Tıp fakültesinde bilgisayar kullanmakla ilgili şöyle söyleyeyim. Siz şimdi derse gittiniz ve hani şunu gidip amfide sırada şöyle açtığınızda bir kere zaten, e, biraz yer kaplıyor ki benimki küçük olmasına rağmen hani fazla yer kaplıyor bence. Önümde hani laptop açık durması bilmiyorum. Hani tercih edilebilir tabii ki yine de. İkincisi, not alacaksınız diyelim. Klavye üzerinden bir şeylere not almak da zor. Hani, e, anatomide mesela hoca bir bölgenin latincesini söylüyor. Oraya not alacaksınız. Ya ok çıkarma deseniz hani sıkıntı, işte, e, metin kutucuğu eklemeniz gerekecek muhtemelen. Ama bu da çok seri bir şey değil bence ve hani elle yazmak gibi olmaz diye düşünüyorum. O yüzden ben zaten hiç bilgisayar götürmedim derslere. E, çünkü yani çok rahat kullanılmaz gibi geliyor bana. Halbuki tablet, normal alıyorsunuz <laughs> tabletinizi, açıyorsunuz. E, slaytınızı ayarlıyorsunuz. Kaleminizi alıyorsunuz. Kalemim nerede? Ha, kaleminizi alıyorsunuz. Üzerine tıkır tıkır notlarınızı, şöyle tıkır tıkır notlarınızı alıyorsunuz yani ve, e, dersi de rahat takip edebiliyorsunuz. Benim tabletim iPad Air üç. Ben bunu iki bin yirmi Ekim ayı gibi almıştım. O zamanlar tabii bu kadar, e, kur farkından artmamıştı fiyatlar. İşte tabletimi, kalemini birlikte aldım. Yanında da AirPods hediyesi vardı. Apple'ın kendi mağazasından baktığınızda üniversite öğrencilerine ya da normal lise öğrencilerine de mi oluyordu? Yani öğrencilere yönelik böyle bir kampanyası vardı hediyeli. Ee, onu tercih etmiştim. Şöyle söyleyeyim, ben tabletimden gerçekten çok memnunum. Sadece depolama alanı yüz yirmi sekiz gigabayt olsa benim için daha iyi olurdu. Dersler için altmış dört kesinlikle yeterli olur ama ben tablete çok daha fazla <laughs> şey yüklediğim için hani, e, benim için biraz zorlayıcı oluyor. Sürekli <laughs> depolama alanı dolmuştur uyarısı alıyorum. Seneyi senede götürebilir. Yani ikinci sınıfın ders notlarını alabilecek kadar kapasitesi var. Şimdi biraz tabletle ilgili bilgi verme kısmına geçeyim. Yani, e, bir tablet aldığınızda derslerinizi bunun üzerinden nasıl rahatlıkla çalışabileceğinizi göstereyim. Şu anda Apple'ın kendi sitesinde Air üçler satılmıyor diye biliyorum. Çünkü Air dört çıktığı için, e, Apple Air üçleri sitesinden kaldırdı. Ama farklı sitelerde belki bulabilirsiniz ya da yani tercih ederseniz Air dört de tabii ki bir üst model ve daha iyidir.
Bunun dışında dokuzuncu nesil kullanan arkadaşlarım da var. İşte Pro kullanan arkadaşlarım da var. Bence o herkes yani kullandığı tabletten memnun. Ben şu ana kadar hani tabletimden hiç memnun değilim, keşke almasaydım diyen görmedim. Bence yani çok kısıtlı olmadığı sürece özellikleri birçok tablet işinizi görecektir diye düşünüyorum. Benim için yani iPad çok daha kullanışlı oldu. Telefonumla falan da rahat bağlanabiliyor. Hani bir şey aktarmam gerektiğinde rahat ediyorum. Kullandığım uygulamayı göstereceğim. Notability kullanıyorum ben. E, Notability'yi ilk aldığım zaman seksen dört lira gibi bir fiyata almıştım sanırım. Ve o zaman hani normal satın alıyorduk ve hani hep kullanabiliyorduk. E, bu sene artık sanırım aylık ya da yıllık ödeme mi, o tarz bir şey dönmüş. Yani bir kere satın alınmıyor diye biliyorum. E, o yüzden farklı not uygulamaları da tercih edebilirsiniz. Mesela arkadaşım GoodNotes tercih etmişti. E, o bir kere alınıyor ve bir daha hani tekrar almanız gerekmiyor. E, bir şekilde zaten bize dönem notları e, Drive aracılığıyla ulaştırılıyor. Yani sınıf grubuna atılıyor ve bizim sene başında bütün senenin e, slaytları, ders notları elimizde oluyor. Hatta biraz daha yaklaştırayım size. Bu kadar <laughs> oluyormuş. Şöyle getireyim. Burada da işte senenin bütün notları var. Mesela altıncı kurula gireyim şimdilik. İşte anatomi diyorum. Anatomide işte bu şekilde bizim slaytlarımız zaten mevcut oluyor. Sonra e, mesela şuradan şu üç nokta kısmından şu uygulamada aç diyorum. Bu dışa aktarıyor. Netlemiyor mu? Arada netlediği kısım gidiyor galiba. Sonra burada Notability zaten direkt çıkıyor. Bakın arkadaşlar, şurada hemen görüyorsunuz. Burada Notability var. Oraya aktarıyorum ve içeri aktarılmış oluyor. Hatta aktarayım. Pardon. Herhangi bir şeyi. Bunlar altıncı kurul geçtiğimiz için hani tekrar aktarmak istemedim ben aslında ama yine sizin görmeniz için işte yeni not oluşturabilirsiniz ya da işte mevcut nota ekleyebilirsiniz. Burada konuları bir arada topluyorsanız. Son, yeni not oluşturuyorum. İşte bu kurul yediye ekliyor ama yeni konu seçiyorum. Mesela kurul altı anatomi. Böyle böyle zaten şu isimde varmış. Böyle böyle konuları oluşturuyorsunuz ve bunları sistemli bir şekilde depolayabiliyorsunuz Notability'de. Mesela yedinci kurunun anatomisine girdim. Zaten derste üzerine not alıyorum. Önemli şeyleri hocalar söyledikçe. Ee, sonrasında işte buralarda mesela ders esnasında hoca bir yeri söylüyor. Ben mesela bunları daha üzerinde rahat görebiliyorum. İşte bu şekilde şu kalemlerin yaptığı işlevleri e, <laughs> buradan yapabiliyorsunuz. İşte rahatlıkla aynı işlevi görebiliyor.
Yani tablet üzerine önemli yerleri nasıl belirteceğim, edeceğim diye hiçbir sıkıntınız olmasın. Sonra mesela çok önemli olduğunu düşündüğünüz bir yer. Mesela hoca buradan soru gelir falan dedi. O kısmı işte e, yıldızlı kısımlara ekleyebilirsiniz. Bende varmış mesela bu iki kısmı yıldızlı kısma eklemişim. İşaretli kısma şuradan ekliyorsunuz. Gözüküyor mu? Gözükmüyor. Yine mi netlik gitti? Neyse ben zoomlamaya çalışırım bunları. Şu kenarındaki işaretli nokta görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Google'dan bir şey araştırmam gerekti. Bir görsel ihtiyacı hissettim. Hemen onu mesela S S alıp e, slide'ımın üstüne ekleyebiliyorum. Hani normalde slide kullanırken yazıcıdan falan çıkartmak gerekirdi ama burada rahatlıkla istediğiniz her şeyi üzerine ekleyebiliyorsunuz, çıkarabiliyorsunuz. İşte yazdığınız şeyleri kesip biçebiliyorsunuz. Şöyle. Böyle. Neyse. Bunlar dursun da <laughs> finale çalışırken kullanacağım. Siz yine farklı videolarda izleyip, ölçüp biçip kendiniz bir tekrar karar verebilirsiniz. Kafanızda soru işareti kalmasın diye son bir işte bilgisayar laptop karşılaştırmasını tamamlayayım. Bilgisayarın avantajlarından birisi şu olabilir. Depolama alanınız geniş oluyor. Ama yani artık böyle depolama alanı bulmak da çok zor bir şey değil. Özellikle hani Drive'a atarsınız gerekli şeyleri. Orada dursun yani. Biterse yeni on beş gigabaytlık yer oluyor zaten Drive'da. Yeriniz biterse yeni hesap açarsınız. Hani o çok sıkıntı değil bence. Ee, bu arada arkadaşlarımın elinde de işte Samsung, yine iPad sanırım dokuzuncu nesil ve Lenovo tabletler var. Eğer merak ediyorsanız onlardan da bilgi alıp işte memnuniyetlerini sorabilirim. Hani illa iPad almak zorunda da değilsiniz. Çünkü onlar da gayet memnun ve onlar da rahat not alıyor. Hatta e, bir arkadaşımın işte Lenovo tabletinin klavye özelliği de var. Yani e, yarı zamanlı laptop olarak da kullanılabiliyor. O tarz bir şey de tercih edilebilir. İsterseniz yorumlarda bana belirtin. Hani farklı tablet önerileri istiyorsanız ben onlarla konuşayım ya onlarla işte kısa bir video ayarlamaya çalışayım ya da yorumlarda belki size yardımcı olabilirler. Yani özetle bence tıp fakültesinde tercih edilmesi gereken şey tablet. Hani bilgisayar ve tablet arasında kalıyorsanız bence tablet. Benim söyleyeceklerim bu şekildeydi. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım kafanızdaki soru işaretlerine birazcık çözüm bulabilmiştir. Sormak istediğiniz şeyler varsa aşağıda yorumlarda sizlerin sorularını cevaplıyor olacağım. E, benden istediğiniz video fikirlerini de belirtirseniz e, o tarz içerikler de üretmeye çalışırım. E, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.